Kader mahkumları için, mahkum yakınları için, çek mağdurları için, K Y K mağdurları için, ehliyet affı bekleyenler için, adli mahkumlar için, özgürlüğün, afların, ceza indirimlerinin, denetimlerin yükseltilmiş olduğu, e, tez zamanda ailelerine kavuşmak dileğiyle iyi, iyi bir sene olsun, iyi bir iki bin yirmi dört olsun arkadaşlar. E, hepinize iyi seneler diliyorum. İnşallah iki bin yirmi dört, e, Mart seçimlerine kadar yasa bekliyoruz. Bir indirim bekliyoruz, ceza indirim bekliyoruz. İnşallah bu genel affa dönüşür. Temennimiz bu yönde. Genel af olmazsa da genel affa yakın bir ceza indirimi istiyoruz mahkumlar adına. Bu iki bin yirmi dört yılı, e, bizler için şans, uğur, bereket getirsin. Hepinize Polonya'dan sevgiler, saygılar iletiyorum. Bütün mahkum yakınlarına, bütün mahkum ailelerine, eşlerine, çocuklarına. Allah tez zamanda mahkumlarınızı size kavuştursun. iki bin yirmi dört yılı bereketli, bol kazançlar getirsin sizlere. Allah yar ve yardımcımız olsun. İnşallah, e, Mart'a seçimlere kadar bir yasa gelecek. Allah'a emanet olun. Özgür günler sizlerin olsun.